Bursa Milletvekili Sayın Mustafa Öztürk'e aittir. Buyurun Sayın Öztürk. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2014 yılı Bütçe Kanun Tasarısı'nın 14. maddesi lehine şahsım adına söz almış bulunmaktayım. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bütçemizin milletimize, ülkemiz dışında yaşayan soydaşlara, akraba topluluklarına ve vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Bugün bütçe görüşmelerinin 9. günü. 9 gündür bütçe görüşmelerini dinliyoruz. Partimizin hazırlamış olduğu 12. bütçeye muhalefetin yine ciddi bir eleştiri getiremediğini gördük. Başlangıçta Sayıştay'la yattılar, kalktılar. Şimdi 2 gündür kendilerine bir şey çıkmayacak operasyonlardan bahsediyorlar. Bu operasyonlardan size bir şey çıkmaz, merak etmeyin. Neden? Bakın bu yapılan mesele, yolsuzluk kim olursa olsun üstüne gideriz, kesinleşen şeyler ama bu operasyon Türkiye'ye yapılan bir operasyondur. Bu operasyon bir millete yapılan bir operasyondur. Türkiye ekonomisine darbe operasyonudur. Bakmıyor musunuz? Bakmıyor musunuz Türkiye ile Halk Bankası'nın arasında İran'la altın ticaretinin arasındaki şeyi? Bakmıyor musunuz füze meselesine? Bakmıyor musunuz Kuzey Irak petrollerinin parasının nerede tutulacağına? Görmüyor musunuz bunları? Bunları görün, ona göre değerlendirin. O yüzden bu operasyonlar Türkiye'ye karşı yapılan biraz, siz bari ortak olmayın bu operasyonlara, boş ver. Muhalefet partilerinden maalesef bütçenin özüne, hedeflerine dair bir proje almadık. Hiçbir söz etmediler. Bu noktada rahmetli Erbakan hocamızı dinledim, bütçe görüşmelerini. Keşke o bütçe görüşmelerini ben arıyorum şahsen. Müthiş bir konuşma, müthiş bir nükteler. Rahmetli Erbakan hocamız herhalde şöyle derdi muhalefete. Sizi gidi yavru üçüzler sizi. Hadi oradan hadi, dersinize iyi çalışmamışsınız derdi. Dersinize iyi çalışıp öyle gelin derdi. AK Parti iktidarlarından önce hazırlanan bütçelerde IMF kırmızı çizgiler belirlerdi. Kendine olan faiz borçlarının ödenmesi için ne derdi? Eğitime kaynak aktarma, sağlığa kaynak aktarma, sosyal kaynaklara kaynak aktarma derdi. Daha önceki hükümetler döneminde gelirlerin büyük bir kısmı borç ve faize gidiyordu. Onları ödüyorduk. Para basılıyordu. Devalüasyonla bir gecede milli gelirimizin yarıya düştüğünü gördük. Böyle bir bütçeyle kalkınmayı, yatırımları, üretimi nasıl yapacağız? Cari masrafları nasıl karşılayacaksınız? Karşılanmadı zaten. Hep küçüldük, hep küçüldük, büyüyemedik, gelişemedik. Biz milli bir bütçe hazırladık. Açık, net söylüyorum. Ne demek milli bütçe? IMF'ten ve dış kaynaklardan bağımsız bir bütçe hazırladık. İşte geldiğimizde 23,5 milyar dolar borç vardı. Bunları ödedik.
5 milyar dolar da borç anlaşması, verme anlaşması yaptık. Ülke menfaatlerine ve beklentilerine uygun bir bütçe hazırladık. Enflasyon %30 küsurken %6 noktalara indi. Faiz ve borç kıskacından kurtulmuş bir bütçe hazırladık. %63 ile borçlanan Türkiye artık bir dönem %4.67'ye düşmüştü. İşte yine sizin anlayamadığınız gezi olaylarıyla biraz yükseldi. Türkiye nasıl operasyonlar yapıyor onları araştırın. Büyümeyi hedefleyen bir bütçe hazırladık. AK Parti iktidarları döneminde ortalama %5 büyüdü. Büyümede devam ediyor dünyada kriz olmasına rağmen. Yatırımı ve üretimi teşvik ettik. 44.2 milyar yatırıma ayırdık. İhracatı ve istihdamı artıran bir bütçe hazırladık. İhracat 36 milyar dolardan 153 milyar dolarları geçti. Nasıl oluyor bu? Sanayi oluyor, üretimle oluyor, teşvikle oluyor, destekle oluyor. Ben bütçeyi 3 ana başlıkta incelemek istiyorum. 1. Bilgi ve Ar-Ge meselesi. Bilgi edinmek kalitesi eğitimden geçer. Eğitim reformundan geçer. Gençlerimizin yeteneklerini ortaya çıkaracak araştırma ve proje bazlı eğitimden geçer. Biz bunun için bu bütçede de en fazla payı eğitime harcadık. 78,5 milyar dolar harcadık. Aktardık oraya. Bak birinci sağlığa aktardık 75 milyar lira.
Sayın Akar, <clears throat> Sayın Akar.
Cumhuriyet tarihinde yapıldığı kadar derslik yaptık. Öğretmen ataması yaptık.
Biraz sonra konuşacağınız.
İstiyoruz ki dünya çapında bilim adamları yetişsin. Buluşlar yapalım, Ar-Ge yapalım, yüksek teknolojiye sahip olalım, dünya çapında markalarımız olsun. Bu nedenle Ar-Ge paylarını binde 4'ten %1'lere 2,5 katı arttırdık. Yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Avrupa Birliği'nin ortalamasını geçmek zorundayız. Özel sektörün daha fazla Ar-Ge'ye kaynak aktararak hem kendilerini büyütmelerini hem de dünyayla rekabet etmelerini istiyoruz. İkincisi sermaye ve kaynak kullanımı. Sermaye birikimi yoksa hiçbir şey yapamazsınız. Bak bütün sermaye yöntemlerini kullandık. Dış sermayeyi çektik. Kamu özel ortaklığı yaptık. Hepsini yaptık elhamdülillah. O yüzden yatırımlar yapıyoruz. Altyapı ihtiyaçlarını gideriyoruz. Bir başkası da enerji. Enerjiyi de çözüyoruz. Alternatif yenilenebilir enerji kaynaklarını üretiyoruz. Dolayısıyla silahımızı, tüfeğimizi, tankımızı kendi
Teşekkür ederim.